Analar babalar mektubu kesti. Oh gençliğime.
Biz o alışıldık ortamdan dışarıda onların ne hissettiğini bir nebze hissetmek için burada toplandık.
Bu akşam Gaziantep Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Araştırma Uygulama Merkezi ile Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Kültür Müdürlüğü'nün ortaklaşa çalışması sonucunda Çanakkale'de Siper Türküleri konulu konser programımızdayız. Açık havadayız.
Ne bilsin eller eller perişan.
Ateşimizi yaktık. Şarkılarla, türkülerle açık havada Çanakkale'de şehit olan, gazi olan gençlerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi anmak için buradayız. Onların hatırasının önünde bu açık havada, soğukta titreşerek tazimle eğiliyoruz. Onları hayırla, rahmetle anıyoruz. Onlar olmasaydı bu vatanda böyle güzel bir şekilde yaşayamazdık.
Analar babalar mektubu kesti. Oh gençliğime. Analar babalar mektubu kesti. Oh.
Gençliğim eyvah sizde. Gençliğim.